Çağloğlu'nun sesi, CALROV takımı insan sualtı sistemleri, ileri kategori, sızdırmazlık ve hareket kabiliyeti videomuza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle aracımızın sızdırmazlık testini yapacağız. Ardından konumlanma görevini yaparak videomuzu bitireceğiz. Aracı suya alalım arkadaşlar. Evet, aracı bir sallayalım sağa sola güzelce. Vida boşluklarında ve yüzücünün içerisinde kalan hava kabarcıkları çıkacak şekilde. Sabit tutalım aracı. Evet, araç tamamen suyun üzerinde dengeli bir şekilde durabilmektedir. Ve aktif olarak da hiçbir şekilde hava kabarcığı gözlemlenmemektedir. Şimdi kodumuzu başlatacağız. Araç ilk önce ileri, geri, sağ, sol, yukarı, aşağı ve yol hareketlerini yaptıktan sonra görev koduna başlayacaktır. Başlatalım. Evet, ileri, geri, sağ, sol, aşağı, yukarı ve yol ekseninde sağ hareketini yapıyor. Ve şimdi görev koduna başlayacak. Evet, kırmızı daireyi arıyor şu an. Evet. Kırmızı daireyi gördü. Hedefe doğru ilerliyor. Evet. Hedefi gördü. Şimdi kendisini ortalayacak ve ardından daireye oturacak. Evet. Araç kırmızı daireye oturdu. Aracı buraya getirelim. Evet. Aracımızı sudan çıkaralım. Acil durum butonuyla birlikte aracımızda motorlar çalışırken açıp kapayabilmekteyiz.
Sarı. Sarı falan.
Evet, motorlar çalışıyor ve acil durum butonumuzla aracı kapatıyoruz. Finalde görüşmek üzere.